Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman. Araştırma Müdürümüz Gizem Uzuner Gençtürk'le her sabah olduğu üzere karşınızdayız. Gizem günaydın, iyi haftalar.
Günaydın. İyi haftalar.
Ee, bu hafta içeride makro verileri alacağımız bir hafta. Bugün işsizlik rakamlarıyla başlıyoruz. En son Ekim dönemi için yüzde on bir virgül iki seviyesini karşılamıştık bu yayında. Bugün Kasım dönemini takip edeceğiz. Öncesinde istersen haftaya bir bakış yapalım. İçeride makro verilerimiz var dedik. Yurt dışında hem yerel Fed başkanları hem de Fed başkanının konuşması, yanı sıra bir de Amerika'da gelecek enflasyon verilerini herhalde yakından takip etmek gerekecektir, değil mi?
Kesinlikle öyle. İçeride veri takvimi oldukça kalabalık. Haftanın geri kalanında yurt dışı makroekonomik ajandada ise Çin ve Amerika'nın enflasyon rakamlarını yakından takip edeceğiz. İçerideki takvimle başlamak gerekirse burada özellikle başlarken zaten bugün saat onda Türkiye İstatistik Kurumu Kasım ayı iş gücü istatistiklerini saat on itibariyle açıklayacak. Terminaldeki ankete baktığımızda işsizlik oranının en son bu arada Ekim ayında on bir nokta iki seviyesinde açıklanmış olduğunu görmekteyiz. İşsizlik oranı tarafında özellikle büyük revizyonlara maruz kalıyor aslında bu veri. O yüzden de tahmin vermesi biraz zor bir veri açıkçası. Bundan kaynaklı da biz işsizliğe dair bundan sonrasında hatta uzunca bir zamandır e, anketlerde tahmin çok da fazla görememekteyiz. Dediğim gibi çok fazla revizyon oluyor. Ama istihdam tarafında bundan sonrasında hani biraz daha özellikle iç talepteki yavaşlama beklentisine binaen e, bazı sektörlerde istihdam tarafında yaratılış hızında ivme kaybı söz konusu olabilir. Nerede iyi gitmesini bekleriz özellikle? Sanayi tarafında iyi gitmesini bekleriz. Çünkü özellikle ihracatla büyüyen bir ekonomide dış talebi karşılamak amacıyla buraya en fazla hizmet veren sektör sanayi sektörü. Sanayi istihdamının belki artmasını bu noktada bekleyebiliriz. O yüzden de özellikle son çeyrekte iç talepteki yavaşlamadan kaynaklı olarak istihdam tarafındaki toparlanmanın biraz hız kesmesi de muhtemel olabilir. Bunun haricinde diğer verilere baktığımızda bugün aynı zamanda ihraçlar var. Hazine ve Maliye Bakanlığı on iki ay vadeli sabit e, vadeli kuponsuz devlet tahvilinin ilk ihracıyla beş yıl vadeli altı ayda bir sabit kupon ödemeli devlet tahvilinin yeniden ihracını gerçekleştirecek. Biz burada ihraçları takip ediyoruz yakından. Burada hatırlanacağı üzere faizlere baktığımızda en son Merkez Bankası bu noktada D I Ps'te geri alım yapmıştı e, uzun bir aranın ardından. Hı hı. Bunun özellikle faizleri aşağı düşürdüğünü görmüştük. O yüzden de ihraçlar tarafına bunun yani hazineye yansıması pozitif bir gelişme, faizlerin düşmüş olması, onu söyleyebiliriz.
üç yüz kırk milyon T L'lik zannediyorum değil mi bir işlemdi?
Evet evet aynen öyle. Ee, yanlış hatırlamıyorsam da iki bin on dokuzdan bu yana devlet iç borçlanma senetlerinde Merkez Bankası'nın ilk alımlarını görmüştük geçtiğimiz hafta. Bunun haricinde bugün yurt dışından A B D ve Rusya'dan yetkililer Cenevre'de bir araya gelecekler. Burada işte yaptırım hikayesini gene konuşmaya başlayacağız. E, o yüzden de küresel çapta risk algısını etkileyebilecek bir gelişme olduğu için A B D ile Rusya ilişkileri önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bunun haricinde yarına baktığımızda Merkez Bankası bu sefer saat onda Kasım ayı ödemeler dengesi verisini açıklayacak. Burada özellikle ödemeler dengesinin hani Ee, ödemeler dengesinde tabii yani zaman içerisinde diyelim, yani iç talepteki yine zayıflama beklentileriyle beraber zaman içerisinde bir dengeye gelmesi bekleniyor zaten. Ama Merkez Bankası izlenecek gelişmeler arasında ödemeler dengesine de vurgu yaptığı için bu veri önem kazanmış vaziyette. E, kurun istikrarı açısından da takip ettiğimiz için ödemeler dengesinin ne zaman dengeye geleceği kısmı bu sene içerisindeki gündem maddelerimizden bir tanesi olacak. E, burada da alacağımız rakam Kasım ayı ödemeler dengesi. Bunun haricinde e, yarın da yine ihraçlar var Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tarafından. beş yıl vadeli T L R F endeksi üç ayda bir kupon ödemeli devlet tahvilinin ilk ihracıyla yedi yıl vadeli değişken faizli altı ayda bir kupon ödemeli devlet tahvilinin yeniden ihracı gerçekleştirilecek. Bunun haricinde Amerika'da çok fazla Fed Başkanı konuşması var. Mesela yarın Cleveland Fed Başkanı Loretta Mester'in bir televizyon röportajı var Bloomberg T V'ye.
Bugün bu arada yine Atlanta Fed Başkanı Bostic'in bir konuşması da var.
Aynen, bol bol bu hafta Fed başkanları takip edeceğiz. Mesela Esther George da yine yarın konuşuyor. Hem de ekonomi ve para politikası üzerine konuşuyor. Ee, saat on yedi otuzda oradaki konuşması. Bir de A B D Senatosu Bankacılık Komitesi Türkiye saatiyle saat on sekizde Jerome Powell'ın ikinci bir dönem Fed başkanı olmak üzere aday gösterilmesini bir oturumda ele alınacak. Hı hı. Ee, çarşamba gününe baktığımızda Çin'in bahsettiğim enflasyon rakamları çarşamba günü itibariyle geliyor. Bizim saatimizle beraber saat dört otuzda. Ee, buradaki beklenti TÜFE tarafında yıllık bir nokta yedi, üretici fiyatlarında ise yüzde on bir nokta üçlük bir artış kaydedileceği yönünde Çin'in enflasyon rakamlarında. NATO-Rusya Konseyi toplantısı gerçekleşecek. Burada özellikle Ukrayna ile ilgili gelişmelerin ele alınması bekleniyor. O yüzden çarşamba günü bu e, konsey toplantısı önemli. Yine Amerika'nın enflasyonunu alacağız. Aynı gün çarşamba günü saat on altı otuzda gelecek. Buradaki beklentilere baktığımızda TÜFE'de aylık yüzde sıfır nokta dört, yıllıkta yüzde yedilik bir artış beklentisi olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Fed'in beş kitap raporu gelecek. Hı hı. Ee, burada da saat yirmi ikide Türkiye saatiyle rakamların açıklanacağını söyleyebilirim. Yine takip ettiğimiz bir diğer veri yine James Bullard'ın, yani Fed başkanlarından bir diğerinin konuşması var. Minneapolis Fed Başkanı Neel Kashkari yine çarşamba günü konuşması var. Türkiye saatiyle saat yirmi birde. Amerika'nın verilerinde şunu göstereyim sadece. Şimdi en son yüzde altı nokta sekiz gelmişti Amerika'nın TÜFE rakamı yıllık bazda baktığımızda. Bu rakam ne kadar zamanın en yükseğine işaret ediyor diye şöyle bir grafik üzerinden göstereyim. Biz neden enflasyonu bu kadar konuşuyoruz kısmına en azından atıfta bulunmak için. Şimdi bu gel, yani gelmiş geçmiş bütün Amerika'nın enflasyon rakamları. Ee, biz ne kadar zaman, yani bu grafik nereden başlıyor? bin dokuz yüz on beşten başlıyor. Şöyle bir ne kadar zamanın en yükseği altı nokta sekiz diye bakacak olursak kabaca şöyle gösterebilirim. Biz bu rakamı en son aldığımızda bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana en yüksek enflasyon rakamına işaret etmişti. Yani yüzde yedilik rakam gelirse yine bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana en yüksek enflasyon hala var Amerika'daki enflasyon diyebileceğiz. O yüzden bu sert yükseliş, yani şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi yılında kesinlikle e, iki bin yirmi bir yılında da hiç hız kesmeden bu enflasyondaki yükseliş bu arada devam etti.
Kabaca kırk yılın en yükseği gibi.
Yani biz bu kadar Fed'in sıkılaşmasını vesairesini konuşurken bundan kaynaklı konuşuyoruz zaten.
Perşembe gününe baktığımızda sanayi üretimi rakamları gelecek saat onda içeriden. Sanayi üretiminde şu anki beklentiler aylık yüzde sıfır nokta beş, yıllık yüzde sekizlik Türkiye'de artış beklentisi var. Kasım ayının rakamları bu da yine. Böylece ne olmuş olacak? Dördüncü çeyreğin aslında biz birçok verisini almış olacağız bu hafta içerisinde. Dolayısıyla dördüncü çeyreğe dair bütün işte ekonomik aktiviteye dair bütün beklentiler netlik kazanmış olacak bu haftanın ardından.
Bilançolar da geliyor.
Bilançolar da gelmeye başlayacak. Amerika'dan bilançoları karşılayacağız. Özellikle banka bilançolarının piyasa etkisi olması muhtemel. Burayı yakından takip edeceğiz. Ee, onlar da yine haftanın ikinci yarısına kalmış olan veriler olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bunun haricinde Viyana'da A B D ve Rusya'nın da üye olduğu Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'nın yer aldığı üçüncü bir toplantı gerçekleşecek. Bunu takip edeceğiz. E, üfe rakamları Perşembe günü gelecek. TÜFE'nin ardından TÜFE Çarşamba, üfe Perşembe Amerika'dan yine saat on altı otuzda gelecek. Buradaki beklenti de aylık sıfır nokta dört, yıllık yüzde dokuz nokta sekizlik yine kuvvetli bir artışa işaret ediyor. Ee, burada da e, bir de yine şu var, e, Fed başkanlarının konuşmaları, işte Thomas Barkin, Charles Evans, bunların hepsi de Perşembe günü konuşuyor. Cuma gününe baktığımızda e, konut satış istatistiklerini alacağız saat onda. E, bir de e, işte Wells Fargo, Citigroup, J P Morgan'ın bilançosu, işte Amerika'nın bilançoları dediğim bunlar e, Cuma günü itibariyle bilançolarını açıklayacaklar. Bir de Amerika'dan perakende satışlar rakamını alacağız saat on altı otuz itibariyle sanayi üretim rakamlarını alacağız. New York Fed Başkanı John Williams bir de Türkiye saatiyle saat on dokuzda bu hafta konuşacak. Dolayısıyla oldukça yoğun bir hafta. Odaklanmamız gereken kısımda Türkiye'ye dair saydığım veriler var. Dördüncü çeyreğin fotoğrafını net bir şekilde çizebilmemize bu hafta itibariyle yardımcı olabilecek veriler. Dışarıda da en fazla önemli olan konular makroekonomik tarafta A B D ve Çin'in enflasyon rakamları olduğunu söyleyebiliriz. Jeopolitik tarafta ise az önce bahsettiğim Rusya ile ilişkiler, Rusya ile dünyanın ilişkileri, bunları takip edeceğimiz bir hafta olacak genel itibariyle.
Hı hı. İşte oradan çıkabilecek potansiyel yaptırımlarla ilgili bugün Bloomberg'de yazı vardı. Tabii Avrupa'nın tavrı doğalgaza bağlı olacak diye bir kez daha altını çizmişler. E, takipçisi olacağız şüphesiz. Dönelim bizdeki açılış beklentilerine ve şirket haberlerine buradan istersen yeni haftayı karşılarken Gizem.
Şimdi geçtiğimiz haftaya baktığımızda yüzde bir nokta yirmi sekizlik bir kapanış yapmıştı primle Borsa İstanbul. Ama şuradan daha net bir şekilde göstereyim. Bazı dikkat çekici hareketler vardı mesela geçtiğimiz hafta itibariyle. Biz geçtiğimiz hafta aslında mesela endeksin gün içerisinde eksiye döndüğünü gördük ama günün sonunda hep artıda tamamladı. Yani aslında geçtiğimiz hafta yılın ilk haftasında e, Borsa İstanbul'da işlemler hep günlük bazda net nette primle sonuçlanmış olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim beş günlük kazanımına baktığımızda BIST yüz endeks yüzde beş nokta elli dörtlük bir kazanımla yılın ilk haftasını böylece tamamlamış oldu. Bununla beraber özellikle burada endeksi yükselten tarafta daha çok büyük ölçekli hisselerin geldiğini söyleyebilirim. Burada da yüzde yediye yakın BIST otuz endekste prim oluştu zaten haftanın başından sonuna kadar geçen süreçte. Peki hangi alt endeksler destek sağladı diye baktığımızda Özellikle Cuma gününün kazananlarına bankacılık endeksi katkı yapmıştı. yüzde üç nokta altmış beşlik prim yaptı. Ama haftanın geneline baktığımızda en fazla dikkat çekici hareket ulaştırma endeksinde oldu. Ulaştırma endeksinde mesela beş işlem günündeki kazanım yüzde on üç seviyesine geldi. Dolayısıyla hani buradaki sert yükseliş hareketinin sebeplerine baktığımızda özellikle şimdi ulaştırma endeksi dediğimizde havacılık hisseleri ağırlıkta ve havacılık hisseleri dünyada hep beraber hareket eden e, fonlara çeken bir endekstir. Yani şey anlamında söylüyorum. Mesela bizde ulaştırma endeksine eğer ekstra şirket özelinde bir haber yoksa şayet bütün dünyada aslında ulaştırma endeksinin iyi gittiğini görürüz genelde. O yüzden geçtiğimiz haftanın işlemleri de buna benzerdi. Bütün dünyada ulaştırma endeksi, özellikle havacılık hisseleri iyi performans sergiliyordu. Burada da özellikle her ne kadar omikronu konuşmamıza karşın E, vaka sayıları evet yüksek ama hastaneye yatış sayıları geçtiğimiz varyantlara göre daha düşük olduğu için havacılık endeksinin en kötüyü geride bıraktığı fiyatlaması vardı bütün dünyada, sadece bizim için değil.
Şimdi bu arada Borsa İstanbul yüz ana endeks yüzde sıfır seksen yükselişle yeni güne ve yeni haftaya başlangıç yaptı. on altı puan kadar yükselen ana endekste iki bin kırk dokuz puan seviyesindeyiz. Açılış itibariyle doksan dört hisse yükseliyor, üç hisse düşüyor, üç hisse ise yatay performansta. Mali endeks yüzde sıfır nokta seksen dört, sanayi endeks yüzde sıfır nokta elli bir ve banka endeksi yüzde bir virgül on ikilik yükselişler sergiliyor açılış itibariyle. Erbosan şu anda yüzdesel bazda yüzde dörtlük primiyle en çok kazanan hisse. Arkasında Turkcell var, Alkim, İş C T R ve Türk Hava Yolları'nı görüyoruz ki Türk Hava Yolları hissesi geçen haftada yüzde yirmi beş civarında bir ralli sergiledi. Yine düşen tarafta kimler var? Tofaş ve İndeks Bilgisayarı, T S K B hisselerini günü ekside karşılarken görüyoruz. Yatay hisselerde ise Mavi Giyim, Alarko ve Adese hisselerini takip ediyoruz. Dediğimiz gibi geriye kalan doksan dört hisse zaten günü yeşillerde karşılamış durumda.
E, ulaştırmaya son bir not düşeyim. Yani mesela az önce yılın ilk haftası diyordum ama aslında ikinci haftası. O yüzden de yılbaşına, e, yılbaşından itibaren bu tabloya baktığımızda ulaştırma endeksinin yılbaşından bu yana kazanımı yüzde yirmi dörde neredeyse yaklaşmış vaziyette. E,
Yurt dışında da değil mi havayolu hisselerinde, kruz hisselerinde benzer yükselişler var. Omikron'un zannedildiği kadar kapanmaya yol açmayabileceği hissiyatı burada etkili oluyor diye aktarıyoruz daha çok yurt dışından bahsederken.
Kesinlikle öyle. Ee, yani hastane yatış oranlarının daha düşük olması biraz havacılık tarafını, daha doğrusu ulaştırmanın tamamını olumlu yönde etkiliyor diyebiliriz.
Hı hı.
Buradaki bizim gördüğümüz bu pozitif hareketi aslında biz her yerde gördük. Yani bütün dünyadaki ulaştırma endeksinde, Avrupa'daki ulaştırma endeksinde, Amerika'daki ulaştırma endeksinde hepsinde pozitif bir tablo vardı. Dediğim gibi burada fonlar genelde beraber hareket ederler. O yüzden de her yere bir arada para girişi olur.
Evet.
Her yerden bir anda para çıkışı olur. Bu gördüğümüz tabloda da bütün dünyada ulaştırma endeksine, özellikle havacılık tarafına girişler gördük. Biz de ondan fayda sağladığımız bir geçtiğimiz hafta yaşamış olduk böylece.
E, hisse senetleri var mı bugün haber akışıyla e, hareketlenmesini bekleyeceğimiz?
Burada özellikle şunu belki ön plana çıkartabilirim. Az önce gelen son dakikalardan bir tanesiydi bu da. Orada da şunu gördük. Doğan Holding öncü girişimin iştiraki olan öncü girişimin sermayesini arttırıyor. Onu bir ufak not olarak düşebilirim. Burada beş yüz milyon T L'ydi sermayesi, bir buçuk milyar T L'ye çıkarmış olacak iştiraki öncü girişimin sermayesini artırımla beraber. Diğer şirket haberleri tarafına baktığımızda T A V Havalimanları tarafında e, geçtiğimiz hafta e, T A V'ın C E O'su Sami Şener yayınlarımıza katılmıştı. Orada da söyledi zaten. E, diyor ki Kazakistan'da Almatı Havalimanı işlettiği için Kazakistan'daki olaylar açısından önemli tabii T A V'a, T A V'a baktığımızda. Kazakistan'da geri çekilmelerini gerektirecek bir durum olmadığını söylemişti Sayın Sami Şener yayınımızda. iki üç yıl içinde toplamda iki yüz milyon dolarlık da yatırım yapacaklarını söyledi. Dolayısıyla Kazakistan'la ilgili T A V'ı ilgilendiren gelişmeleri e, T A V için nötr olarak değerlendirdiği şeklinde yorumlayabileceğimiz bir yorum yaptı. E, hisse geri alımlarının devam ettiğini görmüştük. Bir de resmi gazetede yayınlanan kurul, kurul kararı var bir tane. Bankacılık Kanunu ve bankaların izne tabi işlemleriyle dolaylı pay sahipliğine ilişkin yönetmelik kapsamında da yapılan değerlendirmeler neticesinde dört Şubat iki bin yirmi bir'de kuruluş izni verilen Destek Yatırım Bankası A Ş'ye faaliyet izni verildiğini öğrendik. Bununla beraber enerji piyasasını ilgilendiren bir haber var. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu aralarında elektrik üretim, O S B elektrik dağıtım, petrol depolama, madeni yağ, ikramiye tesis, teslimi, sıvılaştırılmış petrol gazları gibi alanlarda faaliyet gösteren yirmi iki firmaya lisans verdi. İki şirketin de üretim lisansını iptal ettiğini öğrendik. Burada verilen lisansların onu elektrik üretim, ikisi O S B dağıtım, biri tedarik, ikisi petrol depolama, dördü madeni yağ, ikisi ikramiye teslimi, biri de e, L P G depolama lisansından oluştuğunu söyleyebilirim. E, bununla beraber hani ön fazla, daha fazla ön plana çıkartabileceğim e, ekstra bir haber akışı bugün gözüme çarpmadı. En ön plana çıkartabileceklerim hani hisse geri alımlarını hariç tutacak olursak bu şekilde özetleyebiliriz.
E, kırk saniye sonra da zaten işsizlik rakamları gelecek. İstersen grafiklerde en son almış olduğumuz seviyeleri de birlikte hatırlayalım Gizem. En son Ekim ayına ilişkin rakamları seninle beraber karşılamıştık. yüzde on bir virgül iki seviyesini değil mi karşıladık en son sefer?
Evet, burada grafik üzerinden de göstereyim. Bu Türkiye'nin işsizlik oranı. Şimdi rakamlar da geldi. İlk rakam on bir nokta iki aynı kalmış olduğunu gördüm ben ama arkadaşlarımız şimdi TÜİK'ten de son dakikayla resmileşir, resmileştirirler. Burada en son gerçekleşen Ekim ayı rakamlarında mevsimsel etkilerden arındırılmış işsizlik oranının Ekim ayında bir önceki ayki seviyesi olan yüzde on dört, on bir nokta dördün altına geldiğini ve yüzde on bir nokta ikiye gelmiş olduğunu gördük. Tarım dışı işsizlikte de iyileşme vardı. yüzde on iki nokta dokuza gerilemiş olduğunu görmüştük. Daha geniş tanımlı işsizlik göstergelerine baktığımızda ama burada iyileşmelerin takip edilemediğini görmüştük. O yüzden bugün açıklanmış rakamlarda özellikle geniş tanımlı işsizlik oranlarındaki iyileşmeleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Nitekim atıl iş gücü oranında yükseliş görmüştük Ekim ayı rakamlarında. Ne gelmişti? yüzde yirmi bir nokta sekizden yüzde yirmi iki nokta sekize yükselmiş olduğunu görmüştük. O O yüzden de bugün bakmamız gereken rakamlarda geniş tanımlı işsizlikte bir aşağı yön söz konusu mu? Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, buradaki iş gücü istatistiklerini de şimdi arkadaşlarımızla zaten e, tamam.
Geldi rakamlar, hemen verelim istersen. Dediğin gibi yüzde on bir virgül iki seviyesini takip ediyoruz. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı tarafında. Bununla beraber mevsim etkisinden arındırılmış istihdam oranı da yüzde kırk altı virgül altı seviyesinde sıfır nokta üç puanlık bir artışla birlikte açıklandı. Mevsim etkisinden arındırılmış iş gücüne katılma oranı yüzde elli iki buçuk, bu da sıfır nokta dört puanlık bir artıya yine işaret ediyor. Genç nüfusta mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik yüzde yirmi iki virgül üç, istihdam oranı ise yüzde otuz üç virgül iki olarak açıklandı. Mevsim etkisinden arındırılmış istihdamın yüzde elli beş virgül ikisi hizmet sektöründen kaynaklandı. Yine detaylara bakıldığında istihdam edilenlerin yüzde on yedi virgül biri tarım, yüzde yirmi bir virgül altısı sanayi, yüzde altı virgül biri inşaat tarafında yer almış görünüyor sektörel kırılımlarda. Mevsim etkisinden arındırılmış atıl, atıl iş gücü oranında yüzde yirmi iki virgül bir, senin az önce bahsettiğin daha geniş tanımlı olan işsizlik kaleminde yüzde yirmi iki virgül bir seviyesi sıfır nokta yedi puanlık bir azalmaya işaret ediyor. İşsizlik oranı tarafında yüzde on virgül dokuz, istihdam oranında ise yüzde kırk altı virgül dört seviyelerini de yine manşet rakamlarda takip ediyoruz. Az önce aktardığımız veriler mevsim etkisinden arındırılmış seviyelerde. Orayı da belki hatırlatmakta fayda var. E, hemen oradan da detaylara bakınca tarım dışı sektörde kayıt dışı çalışanların oranının yüzde on yedi virgül dokuz olduğunu takip ediyoruz diyebiliriz. E, gelen seviyeler böyle. E, aynı anda bir de e, İ S O'nun Türkiye İhracat İklimi Endeksi geldi. Aralık ayında elli üç virgül dokuz seviyesi burada da e, açıklandı. İhracat ikliminde güçlenmenin sağlıklı şekilde sürdüğüne işaret ediyor rakam. Bu gerçekleşmeyle beraber mevcut iyileşme trendi on birinci aya girmiş vaziyette. Covid on dokuz salgının omikron varyantının ortaya çıkması ve buna bağlı olarak ana ihracat pazarlarında yaşanan aksamalar nedeniyle talep koşullarındaki iyileşme son on ayın en ılımlı düzeyinde gerçekleşti diyor bültenden detaylar. Onu da kısa bir detay olarak verelim.
Yani şöyle söyleyeyim bu arada, bu çok önemli bir gelişme. Aslında istihdam piyasamıza baktığımızda biz salgın öncesindeki seviyelere neredeyse döndük diyebiliriz. Hani şöyle göstereyim. Mesela şurada maviyle gösterdiğim grafikte işsiz ve işsiz istihdamda olanları görüyoruz. Şimdi ne var? Maviyle görünen sütunda e, istihdamda olanlar var. Kırmızıyla görünen yerde ise işsiz kalanlar var. Dikkat etmek gerekirse iki bin on dokuzun on birinci ayında işsiz oranında daha az bir seviyedeyiz. İstihdamda ise daha yukarıda bir seviyedeyiz. Bu da bizim istihdam piyasamızın salgın etkilerini büyük oranda telafi ettiğini gösteriyor bizlere. Ama şunu unutmamakta fayda var.
Evet, telafi ediyoruz istihdamda ama bunun daha ötesi var mı? Burası biraz soru işareti. Çünkü on bir küsürlerdeki işsizlik oranı iyi midir? Hayır değil. Yani e, tabii ki istihdam piyasası tam istihdama gelmeyi bütün ülkeler ister ama bundan sonrasında daha fazla istihdam yaratabilmek için e, gerçekten büyük teşvik ve desteklere ihtiyaç var. Çünkü e, az önce de bahsettiğim gibi dış taleple büyüyorsak biz şayet bunu karşılayabilecek yer bir tane. E şimdi yaz sezonunda değiliz. Hizmet sektörünün de böyle çok fazla bir e, nasıl diyeyim e, istihdam yaratması belki muhtemel olmayabilir. E, içeride talep kısılıyor diyoruz. Enflasyondan kaynaklı olarak alım gücü yavaşlıyor. E, bu da hizmet sektöründe istihdamı besleyebilecek bir gelişme değil. Ama şu var, eğer istihdam piyasasını bir şekilde teşvik ve desteklerle destekleyeceksek bu da beraberinde yine yine dönüp dolaşıp bize enflasyonist etki olarak döner.
Hı hı.
O yüzden de onu göz ardı etmemek gerekiyor büyük ölçüde.
Hı hı. Bahçeşehir Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Necip, Necip Çakır telefon hattımızda. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza diyelim ve hemen soralım.
Günaydın, hoş bulduk.
Mevsim etkisinden arındırılmış yüzde on bir virgül ikilik bir işsizlik oranı var. E, manşet rakam yüzde on virgül dokuz ve geniş tanımlı olanda da yüzde yirmi iki virgül birlik bir seviyeyle karşılaştık. Nasıl yorumlarsınız?
Yani e, işte aynı kaldı e, mevsim dışı e, e, işsizlik. E, orada bir gelişme olmasını beklemiyoruz. E, hizmetlerde biraz daha artış var beklendiği gibi. Yani sektörün açılmasıyla beraber böyle bir artış çıktı ortaya. Fakat işte turizmden gelen kayıplar da var tabii orada. Onu da düşünmek lazım. E, bunun ötesinde yani işte e, bu altı e, e, işsizlik yine yüzde yirmi ikiler civarında. E, orada çok ciddi bir değişim yok. Sadece işte binde yedilik galiba bir azalma var. E, genç işsizlik tabii çok yüksek. Yani bunlar işte e, hizmetlerdeki istihdamın artması da hep aynı şeyi gösteriyor. E, bunlar e, yani işsiz kalan, uzun süre işsiz kalan insanların yani ne olursa yaparım e, mantığıyla işte e, hizmet sektörüne e, e, gittiklerini, orada istihdam edildiklerini biliyoruz ki bunların arasında e, mühendisler falan var. Yani dolayısıyla e, burada aslında biraz daha uzun vadeli bakınca ciddi bir tehlike var. E, çünkü bu insanlar burada çalışmak istemiyorlar ama işte yani e, başka çareleri olmadığı için burada çalışmak istiyorlar. Kendi mesleklerini yapmak istiyorlar aslında. Yani bir şeye dikkat çekmek istiyorum bu bağlamda. E, şimdi Amerika'da e, büyük istifa diye bir şey konuşulmaya başlandı. Yani orada da işte e, benzer işlere e, sadece işte bir, bir miktar para kazanabilmek için e, giren insanlar e, piyasalar yavaş yavaş açılmaya başlayınca ciddi şekilde yani çok yüksek oranlarda istifa etmeye ve başka işlere yönelmeye başladılar. Yani böyle bir tehlike şu anda yok maalesef, yani işte içinde bulunduğumuz ekonomik ortam yüzünden, ama yani daha sonradan olacak ve bu da işte e, yani hem genç işsizliği e, arttıracak e, diye düşünüyorum, hem de E, yani bu atıl e, iş gücünü e, artıracak diye düşünüyorum. E, dolayısıyla yani doğru düz bir e, planlamayla e, bu süreci halletmemiz gerekiyor. İyi yönetmemiz lazım bu süreci.
Evet.
Yoksa e, yani giderek artan bir işsizlikle karşı karşıya kalacağız.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Bu arada Amerika tarafında da istifa rakamlarında hep rekorları takip ediyoruz. JOLTS verisinin alt kalemlerinde, Reddit gibi platformlarda da insanlar birbirlerini istifaya çağırıyorlar.
Evet.
Şartların iyileşmesi açısından Bahçeşehir Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Necip Çakır. Hocam çok teşekkür ederiz yayına. Çok değerli katkılarınız için. Böylece piyasa masasını noktalıyoruz. Yarın sabah tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.